Taksi lazımdır abi.
Hoş geldiniz Tahir Bey.
Hoş bulduk.
Bu yaşa kadar neden evlenmediniz Tahir Bey?
Vallahi eğlenecek kadın çok ama evlenecek kadın yok. Yani ben şöyle boyu boyuma, huyu huyuma, suyu suyuma uygun, kafa dengi bir hayat arkadaşı arıyorum. Yoksa kadın çok.
O zaman doğru yerdesiniz Tahir Bey. Size uygun birini mutlaka bulacağız.
Bu televizyondaki Kara Tahir değil mi? Mafya babası. Birisi.
Aa vallahi odur he.
Ne işi var bunun izdivaç programında ya? Koskoca mafya babası evlenecek kadın bulamadı da şey mi yapıyor, programlara mı çıkıyor? Evlilik programları. Açsana lan şunun sesini.
Ne iş yapıyorsunuz peki?
Serbest meslek.
Serbest meslek derken?
Biraz geniş serbest meslek. Yani çek senet işleri filan. Böyle okşamaca, boğmaca, ayağı sıkmaca filan.
Para pul durumu nasıl peki? Ev falan var mı?
Vallahi bu konuda çok şükür hiçbir sıkıntım yok. Yani Kızıl Toprak'ta 3 daire 4 dükkan. Arnavutköy'de 5 daire 2 mekan. Kadıköy'de 2 işhanı, Üsküdar'da kadınlar hamamı, Kavacık'ta 180 dönüm arsa, bankada yeterince parsa.
Maşallah Tahir Bey, mal mülk yerinde. Hanımlar hala ne duruyorsunuz Tahir Bey'i aramak için? Hadi hadi hemen telefonlara sarılın.
Vay be! Adama bak! Karun kadar zengin. Bu adamla evlenecek kadın yaşadı baba.
Vallahi yaşadı mı yaşamadı mı pek bilemezsin orasını.
Ya Nuri Baba, vallahi kadın olsam direkt arardım Tahir Baba'yı yani.
Tüh, rezil herif ya. Yani bunu Sinan söylese anlardım da sen söyleyince ayıp oluyor. Lafa bak, kadın olsa ararmış.
Bir dakika baba ya. Aramak için kadın olmaya gerek yok ki. Hemen arıyorum. Neymiş bunun numarası?
Sinan dur, yapma oğlum, saçmalama.
Ağam iyice manyadın ha.
Ya bir dakika baba, yanlış anlamayın ya. Ben kendim için aramıyorum ki. Ben kayganam şanzımant için arıyorum. Düşünsenize, eğer ben kayganam şanzımantı Kara Tahir'le evlendirirsem hem kayganamdan kurtulurum hem de zengin olurum, zengin.
İyi fikir.
<laughs>
Bir telefonumuz var. Alo.
Alo, merhabalar. Ben Kara Tahir Bey'le evlenmek için şey etmiştim.
Bir yanlışlık olmasın beyefendi.
Yok yok, yanlışlık yok. Ben Kara Tahir'i aradım. Kara Tahir benim idealimdeki erkek yani, o yüzden aradım.
Sen manyak mısın kardeşim?
Ya bir dakika, siz yine yanlış anladınız. Yani Tahir Baba benim kayganam için evlendirmeyi düşündüğüm ideal erkek. Ben onu şey yapmaya şey yaptım. Tahir Baba, kayganayı vereceğim sana. Hastayız baba, hadi. Bana bakın, programı hemen kapatmayın. Ben kayganamı alıyorum, doğru programa geliyorum. Hastayız baba sana, hastayız. <laughs> Abu yırt.
Nuri Baba, zengin oluyorum, zengin. İyi günler kuaför taifesi.
Hoş geldin Sinan.
Yanaş kız Gülübük, kaygana, müjdemi isterim. Sayende zengin oluyorsun, biz de senin sayende zengin oluyoruz.
Ne diyorsun Sinancığım, ne saçmalıyorsun?
Diyorum işte Gülübük, anlamadın mı? Zengin oluyoruz cümbür cemaat.
Ay Sinan abi yoksa altılı ganyanı mı kazandın?
Yok Narin, altılı ganyanı tutturmadım ama doğru at oynadığıma eminim. Şu ata bak, pardon, şu boya, şu posa, şu endama bak. Şu kaşa, şu göze bir bak, hele bir bak.
Ay Gülbe, ben bunun sabah kafasına çok sert vurdum galiba. Beyin sarsıntısı geçiriyor.
Ne beyin sarsıntısı geçirmesi kayganaya, kendine haksızlık etme. Ünlü bir Türk düşünürü ne demiş? Bu şehirde sana aşık biri var demiş.
Aa, kim ki aşık?
Sinan bak benimle eğlenme. Yine döverim seni, dayak delisi yaparım ha.
Ya kaygana ne eğleneceğim. Sana çok zengin bir koca buldum. Hadi bağlım bağlım kimmiş? Cıbıdık.
Kara Tahir bu.
Ya Kara Tahir o.
Kara Tahir mi? Kara Tahir mi?
Olmaz Sinan, hiç boşuna çeneni yorma.
Niye kaygana ya?
Bir kere hiç tipim değil, ayrıca 10 kilo fazlası var.
Saçmalama kayganaya, kilo problem değil. Ayrıca televizyon ekranı insanı en az 10 kilo fazla gösterir.
Sinancığım, Tahir Bey mafya ama.
Ya Gülübük saçmalama. Söyledim ya, televizyon ekranı insanı en az 10 kat daha fazla mafya gösterir.
Hadi hanımlar, Tahir Bey sizin telefonlarınızı bekliyor. Tahir Bey, mal varlığınızı bir kere daha sayın da hanımların şöyle bir iştahı kabarsın.
Ha, dinleyin dinleyin Tahir'in malını varlığını.
Vallahi efendime söyleyeyim. Kızıl Toprak'ta 3 daire 4 dükkan. Arnavutköy'de 5 daire 2 mekan. Kadıköy'de 2 işhanı. Üsküdar'da Kadınlar Hamamı. Kavacık'ta 180 dönüm arsa. Bankada yeterince varsa.
Ay Sinan kaçırmayalım, hemen ara şu adamı.
Ne araması kaygana? Yürü stüdyoya gidek.
Hadi
Kaçırmayalım hadi. Dur kaygana dur, sakin ol.
Kalk kalk, gel gel gel.
Dur yahu, yahu dur.
Vallahi benim için para önemli değil, aşk önemli. Aşkı arıyorum ben. Para hiç mühim değil yani.
Vallahi takdir ettim hanımefendiyi.
Yürü kaygana yürü. Çabuk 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 çabuk. Geç.
Hanım hanım bas git buradan. O benim kısmetim.
Aa, deli misin be, ne yapıyorsun?
Sen şimdi deliği görürsün. Eğer hemen buradan toz olmazsan deliği göreceksin. Bas git yürü.
Hadi.
Çık çık çık.
Yürü ablacığım yürü. Kış, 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 kış. Hadi hadi hadi. Hadi. Aferin kaygana, helal olsun sana hadi.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz siz?
Ne yapıyor görünüyorum sizce? Aşkım için savaşıyorum. O adama ilk görüşte aşık oldum ben. O benim kısmetim.
Aslan kaygana, kaptırma babayı, yani Tahir babayı.
Ne oluyor orada ya? Bir şey varsa müdahale edelim yani.
Tahir Bey çok şanslısınız. Talipleriniz sizin için kavga ettiler. Paylaşılamıyorsunuz yani.
Kadına bak ya, aşk önemliymiş. Resmen parası için gelmiş adamın. Tahir Bey, bu çakallara inanmayın lütfen.
Peki sizin öyle olmadığınızı nereden bilelim hanımefendi?
Ben sizi televizyonda ilk gördüğümde çarpıldım.
Evet, bu çarpılmış hali.
Ayrıca da televizyonun sesi kapalıydı. Mal varlığınızı duymadım bile.
Vallahi duymadık yani, malınızı duymadık sizin.
Zaten para benim için ikinci plandadır hep.
Öyledir, para önemli değildir. Kayganam için altın bilezikler önemlidir yani, bilezikler.
Bir kere çok yakışıklısınız.
Yani huyum kurusun, öyleyimdir.
Ayrıca haşin, sert, maço bir yapınız var. Tam bir Türk erkeğisiniz. Türk standartları endüstrisi, işte Türk erkeği budur diye sizi model göstermesi lazım.
Abartma kaygana, sen de abartma artık yani ya.
Tahir Bey, anlaşılan hanımefendi sizi çok beğenmiş.
Beni yani çok iyi tanımladı. Kendisinden ben de bir elektrik aldım. Peki hanımefendi, sizin evlilikten beklentiniz nedir?
Vallahi bunlar çok özel şeyler beyefendi. Akşam karşılıklı ayaklarınızı yıkarken konuşsak bunları ne dersiniz?
Oo! Kaygana çok yaşa, kaygana çok yaşa, kaygana çok yaşa.
Peki ekonomik durumunuz nasıl? Bunun pek önemi yok ama hani birbirimizi daha iyi tanıyalım diye soruyorum.
Vallahi beyefendi, bir evim, bir emekli maaşım var. Kızımla kuaför işletiyoruz. Anlayacağınız paraya pek fazla ihtiyacım yok. Benim aşka, adam gibi bir adamın aşkına ihtiyacım var.
Wow, kaygana sen neymişsin ya? <laughs>
Peki bir erkekte aradığınız özellikler nedir?
Vallahi Tahir Bey, bana göre erkek kodumu oturtacak. Deli dolu olacak. Dediğini dinletecek. Öyle sakin, pısırık bir erkeğe tahammül edemem.
Ya resmen benim tarifimi veriyorsunuz. Sanki beni tanıyormuşsunuz gibi.
Aşk hissettirir Tahir Bey. Ben sizi ta kalbimin derinliklerinde hissettim.
Evet, iki taraf da birbirleriyle gayet iyi anlaştılar. Sıra geldi paravanın açılmasına. Ne dersiniz? Açalım mı paravanı?
Aç, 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 aç.
Evet, paravanı açıyorum.
O ne lan? Bu kim? Bu ne? Bu ne bu? Ahı gitmiş, vahı kalmış desem. Yani vahı da kalmamış bunun.
Beğenmediysen indireyim mi Tahir Baba?
Oğlum kurşuna yazık.
Ne oluyor be? Sen beni daha önce beğenmemiş miydin zaten?
Ben seni ilk defa görüyorum ya. İnşallah son defa olur.
Damat!
Kaygana.
Sen beni 70 milyona rezil ettin. Seni beğeniyor diye kandırdın beni değil mi?
Ben mi?
Allah'ın cezası seni.
Gel buraya.
Kaygana ne yapıyorsun? Ağır ol kaygana. Ah, kardeşim çekme, ne çekiyorsun? Kaygana bu aile işidir. Kaygana.
Vay be. Ne kadın vurdu mu inletiyor. Hanımefendi ağzınızdan bal damlıyor. Bir şey söylememe izin verin.
Neymiş o?
Az önce size yamuk laflar ettim ama yanılmışım. Siz benim tam aradığım kadınsınız.
Baba! Tahir baba! Doğru mu söylüyorsun baba? Ne olur doğru söyle baba. Yoksa kendi kart ruhu genç bir kadının masum duygularıyla oynamıyorsun değil mi baba?
Sen araya girme fırın sütlaç.
Girmem baba.
Hanımefendi teklifimi kabul edin. Bütün servetimi ayağınıza sereyim.
Ayağıma sermene gerek yok. Avcuma saysan yeter aslanım.
Abu! Büyük bir aşk başlıyor. Gel kız buraya. Maestro, müzik.
Demek burada oturuyorsunuz.
Bizim de fakirhanemiz burası Tahir Beyciğim.
Fakirhane mi? Senin varlığın yeter prenses tatlım. Senin bulunduğun en çorak yer bile gül bahçesine döner, anladın mı?
Çok teşekkür ederim, iltifat ediyorsunuz.
Öyle iltifat miltifat ince işlerden anlamam. Ne diyorsam o, doğruya doğru.
Doğru diyorsun Tahir babacığım.
Sinan, nerede kaldı çaylar oğlum? Koskoca aslan gibi adamı oturtuyoruz kuru kuru. Hay ben bu damattan illallah dedim. Asalağın teki.
Bir yamuk yapıyorsa indirim yenge.
Sok ulan o silahı bir yerine. Misafiriz şurada.
Ay ne misafiri. Siz evin sahibi sayılırsınız artık Tahir Beyciğim. Sinan!
Şu anana bak ya, çatladı kadın, çatladı.
Sinan! Sinan!
Geliyorum kayganacığım, çaylarınızı getiriyorum kayganacığım. Bak kayganacığım dedi, beni de manyak etti bu kadın ya.
Baba, anneannem içerideki yarmayla evlenirse hani onun yanına taşınır, evi de bize bırakır diyordun ya.
Tabii bırakacak oğlum, trilyonluk servetin üzerine konuyor. Tabii bırakacak.
Akıllı ol birazcık Sinancığım. Annem bu evi bize hayatta bırakmaz.
Baba, ben anneannemin odasına taşınırım. Hani orası böyle daha büyük ya.
Çok iyi fikir kanka. Ben de senin odana taşınırım.
Sana ne oluyor lan çakal? Sen de bizim eve demir attın yerleştin. Oldu olacak ananı babanı da çağır be.
Ya doğru söylüyorsun Sinan amca ya. Annemle babamı da çok özledim. Aslında onları da bir ara buraya aldırsak.
Ulan bir tane çakacağım elimin tersiyle terbiyesiz herif.
Ya uğraşma çocukla Sinan ya. Ayrıca sakın heveslenip plan yapma. Annem bu evi hayatta sana bırakmaz.
Nasıl bırakmaz ya? Hanları hamamları olacak ya. Bir sürü serveti olacak. Bırakır evi, niye bırakmasın?
Sinan!
Geldim kaygana, geldim. Geliyor çayların. Ver şunu açın lan.
Değmesin yağlı boya. Tırın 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 tırın. Efendim çaylarımız Rize çayı, içsin Tahir dayı. <laughs> Kaygana öyle deme.
Nihayet geldin.
Çayı iyice demledim ki tavşan kanı olsun, Tahir dayım adam gibi içsin diye demledim. <laughs>
Ay sallama ayol, adamın üstüne dökeceksin.
Abu!
Ay Allah kahretsin seni Sinan. Sütun gibi bacaklarıma döktün çayı.
Sütun mu? Sütuna bak sütuna. 8 sütuna manşet. <laughs>
Lan nasıl önüne bakmazsın balsız badem. Yaktın benim şazimentimi.
İndireyim mi Tahir Baba?
Allah Allah ya, yanlışlıkla oldu. Neyi indiriyorsun sen? Anneciğim sen de abartma lütfen ya.
Karar sizin Şaziment Hanım. Döveyim mi bu muhallebiyi?
Kaygana ne olur yapma. Ben sizin çöp çatanınızım, aracınızım ya. Kapo kaygana. Karnıma vurdu. Sırtıma vurdu. Sırtı karnıma ağrıyor. Sırtım ağrıyor.
Tahir Baba birini dövüyorken yılan bile dokunamaz.
Hadi be. Yeter artık, yeter bu kadar. Tamam, atın dışarı gitsin.
Bana bak. Hemen defolup gidiyorsun buradan. Eğer buraya bir daha gelirsen seni baklava hamuruna çeviririm, tamam mı?
Vallahi Allah razı olsun bu Sinan Cankuş'un sihirbaz arkadaşından. Ne iyi etti de bizi buraya davet etti ya. Ailecek geldik. <laughs>
Ay! Aa! Ejderha mıdır nedir bu be?
Allah! Ay aşkım.
Neden acaba bu böyle? Ne diyor bunu?
Aşkım ne diyeceğim ya? Hani tamam bu adam bu ateşi yiyor ama hani bir de bunun çıkması var aşkım, acımaz mı ya normal olarak?
Ya hayatım bunların bünyeleri alışık normal olarak. Yani bir sıkıntı yok. Korkma korkma, bir şey olmaz.
Narin kız, sen de ateş yutsana. Yağları eritir belki. Bir ayda tığ gibi olursun.
Ay yani siz de benim yediklerime taktınız Şaziment Hanımcığım. Yani ben öyle çok yemek yemem ki. Ben su içsem yarar. Öyle bir bünyeye sahibim yani.
Ya Narincim az ya anacığım, üzülüyorum bak, beni iyice utanmasan ya.
Sinan nerede be?
Kulise geçti abi.
Orası neresi?
Sahne arkası ya. Orada sihirbaz arkadaşıyla konuşacakmış.
Sinancığım helal olsun. Çok delikanlı adammışsın. Bir alo dedim, Hızır gibi yetiştin imdadıma.
Yetişmez miyim Mecit komutanım? Siz askerdeyken benim astsubayımdınız. Çok iyiliğinizi gördüm. İki elim kan da olsa hemen gelirim vallahi.
Yardımcım habersiz kaçtı gitti. Sen olmasan bu şovu yapamayacaktım Sinan.
Şovu yaparız komutanım, yaparız da ben ne yapacağım ben onu anlamadım yani.
Ya Sinan, biz askerde bir yıl beraberdik. Sen bütün oyunları biliyorsun.
Biliyorum, birçoğunu hatırlıyorum en azından komutanım.
O zaman hemen hazırlan.
Emredersiniz komutanım.
Sevgili seyircilerimiz, şimdi de karşınızda Orta Doğu ve Balkanların en büyük sihirbazı Sabu ve çırağı Houdini Sinan.
Ha işte babam geliyor.
Sinan!
Sinan, Huduni, Sinan.
Aa, nasıl oldu ya? Mendil baston oldu.
Hile var bu işte. Hemen afiye olarak benden kaçmaz. Böyle şey etmiş.
Ay. Bravo.
Ah canım.
Ay, barış güvercini.
Aa, <laughs> bu kuş değil be. Sahte.
Evet değerli konuklarımız. Şimdi sıra geldi kılınç sokma numarasına. <laughs>
Bu görmüş olduğunuz sandığa seyircilerimizden birisi girecek. Ve ben bu kılıçları önden sokup arka taraftan çıkaracağım. Hiçbir hile yok.
Şekilde gördüğünüz gibi. <laughs>
Evet evet. Hile orada yok. Ben tatmin oldum yani bu işte.
Ve sakın merak etmeyin, bu sandığa giren bu kılınçlardan hiçbir yara almadan salimen kurtulacak. Şimdi konuklarımız arasından bir gönüllü istiyorum. Aranızda bir gönüllü var mı?
Yok mu? Kaygana sen gönüllü olmak ister misin?
Yok daha neler.
Aa evet evet, hadi Şaziment Hanım, hadi canım, hadi ciğerim, kalk kalk.
Yok Kaygana korkma, bir şey olmayacak, acımayacak yani.
Hadi annem hadi hadi uy.
Alkış alkış alkış. Hadi bravo.
Evet sayın seyirciler, sayın konuklar, Kayganam Şanzımant için kocaman bir alkış ve tezahürat istiyorum. Kaygana!
Kısalar hileli kılıç. Uzunlar gerçek. Onları kullanma.
Emredersiniz komutanım. Gel Kaygana, gir buraya. <laughs>
Sabah bir şey olmaz değil mi?
Yok Kaygana korkma. Bu kılınçlar hileli. Sokuyorsun kılınç içine giriyor, öbür taraftan başka bir uç çıkıyor. Gir sen gir. Gir, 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 gir korkma gir gir. Gel komutanım. Au.
Bana öyle gelir ki bu Sinan sihirbazlık numarasıyla kaynanasını burada öldürecek galiba.
Ay saçmalama Osman abi, benim kocam katil mi ya?
Sinan, Sinan, dikkat et, dikkat et Sinan. Yapma Sinan.
Ben demedim mi ben?
Ah gitti kadın. Kalkın yetişin.
Hemen bir imdadı sığıya çağır.
Ne?
Ya, ambulans canım, ambulans.
Ha, tamam abi. Kaygana. Abi.
Allah seni kahretsin. Allah senin cezanı versin.
Kaygana kusura bakma ya, sihirbazlık telefatı oldum, ne yapayım yani?
Ay, ay ölüyorum.